Galatasaray Trabzonspor maçı hakkındaki görüşlerin neler?
Galatasaray hak etmişti maçı ama biz aldık. Hataları çok vardı. İlk yarı çok baskılı oynadılar. Baskısının da sonucunu aldılar, penaltı yaptılar ama ikinci yarı liderlikle aldık. Şansa aldığımızı düşünüyorum daha çok. Çünkü hata yapmasalardı maçı vermeyeceklerdi gibime geliyor. En fazla beraber olurdu maç.
Yani şimdi şöyle ilk yarı takım biraz durgundu ama ikinci yarı açıldı tabii. Abdullah Avcı zaten bunu maç öncesinde söylemişti. Maç sonrasında basın toplantısında da söyledi. Baskıyla bekliyoruz dedi. Ama ikinci yarı takım toparlandı. Siopis ve Ahmetcan değil mi? Ahmetcan'ın girmesi takımı gerçekten canlandırdı. Son dakikalarda almak galibiyeti zaten özlemişiz. İyi ki de aldık yani.
Güzel bir maçtı tabii. Ben gerçi Trabzon'da durmuyorum. Asıl ben Batman'da oturuyorum. Trabzonluyum ama gerçekten bizim orada derneğimiz de var. Trabzonspor Taraftarlar Derneği olarak. Gerçi ilk yarı iyi değildik, kötüydük ama tabii umudumuz her zaman var Trabzonspor hakkında. Umudumuz devamlı olduğu için yani biz yani oraları yaktık yani. Batman'ı yakmıştık zaten. Başka ne bileyim yani. Transferlerimiz de güzel, hocamız güzel, takımımız güzel. Çok iyi yani.
Hocam tabii iki yer olarak bakmak lazım. İlk yarıda beklenen Trabzonspor'u göremedik. O da yaklaşık bir yıldır formsuz olan Berat Özdemir'den kaynaklandığını düşünüyorum. Tabii bu yabancı kuralı da ister istemez hocamızın da elini kolunu bağlıyor. Zaten maç Siopis gösteriyor yani Siopis'in girmesi lazımdı. Hoca bence riskli alarak ikinci yarı baskı oyunumuzla beraber maçı aldık.
Trabzonspor Galatasaray maçını Trabzonspor fena oynamadı. İlk yarı kötü oynadı. İkinci yarı çok güzel top oynadı Trabzonspor. Ya büyük ihtimalle Trabzonspor şampiyon olacak. Allah'ın izniyle. İyi yani takım çok iyi.
Yani şöyle söyleyeyim, hak ederek aldık. İnşallah Allah nasip ederse bu yıl inşallah şampiyon olmayı düşünüyoruz. Bu arada oğlum da koyu bir Trabzonsporlu. Onu da şey yapabiliriz istersen. <laughs>
Ahmetcan'ın performansını nasıl buldun?
Ahmetcan'ın performansını bana sorarsan beğendim ama bazıları daha fazla gelişmeli. Bana göre daha fazla. Zaten genç olduğu için bana göre üstünde koya koya daha iyi yere geleceğini düşünüyorum.
Ahmetcan yani Hüseyin Türkmen'den bin kat daha iyidir abicim yani onu söyleyebilirim. Hüseyin Türkmen'in kesinlikle bu takımda durması bence gayet normal değil. Gitmesi lazım. Artık hani arkadan gelen gençlere Bursaspor'dan mesela Ta Altın Kardeş gelecek.
Bunlara bir şans verilmesi diye düşünüyorum.
Mükemmel. Gerçekten aslında onu hoca da kullanması lazım ki çünkü niye kullansın ki? Kendi artık yeteneklerimizi kullanalım. Ki alttan yetişen olsun. Mesela hep biz isteriz ki kendi insanımız oynasın artık takımda yani.
Şimdi Ahmet Can'ı zaten beğeniyordum. İnşallah daha iyi olur. Ben altyapı futbolcularında şu sıkıntıyı görüyorum. Yani taraftarla bağlantıyı kopartmasınlar. Yani şimdi bizim Trabzon halkı bellidir. Çünkü çok aşırı şans buluyorlar. Yıllardır şans buluyorlar. Yani bugün 10 senedir baktığımız zaman şans bulmayan altyapı topçusu yok. Ama bunlar şu sıkıntı. Mesela Hüseyin çıkıyor oyundan, direkt soyunma odasına gidiyor. Yani o bize yakışmaz. Sana orada bağırsalar da, laf etseler de sen taraftara saygı duyacaksın. Zaten sen taraftarın kendisisin. Yani senden benim bir farkım yok. Yarın bugün Hüseyin, yarın Ahmet falan. Yani bir de bu bağlantıyı bizim taraftarla o futbolcuların kopartmaması lazım. Yani bak,
Ahmetcan fena değil yani. Gençlere süre vermemiz gerekiyor. İyi, Ahmetcan fena değil.
Şampiyonluk şansımızı nasıl değerlendiriyorsun?
%80. Büyük ihtimal şampiyon olacağız zaten ama zamanla, sabırla olacağını da düşünüyorum. Zaten Abdullah Avcı'nın dediği gibi sabrede sabrede. Normalde Trabzonspor'un zaten eskiye dayalı böyle, nasıl diyeyim size, bekleyerek yani sabırlı bir şekilde futbol oynamaya alışık değil. Abdullah Avcı bunu öğretti ve şampiyonluk da yavaş yavaş da geliyor. Gümbür gümbür diyeyim size.
%1 milyon şampiyonuz.
Son olarak Galatasaray maçını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biraz heyecan yaptık. Ümitsizliğe kapıldık ama son anda kurtardık.
Şampiyonluk yolunda da yani emin adımla gidiyoruz. İnşallah şu Kasımpaşa ve Konya maçında çok rahat geçersek artık şampiyon %100 biziz diyebiliriz.
%100 artık şampiyon biz diyoruz yani. Biz artık orada gurbette olduğumuz için gurbetteki taraftarlar hele yani Trabzon bir başkadır ama Trabzon gurbetteki taraftarlar daha da farklıdır yani. Biz orada şimdi orada Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı var ama biz orada az sayıdayız ama biz orada bak mesela orada mesela diyelim şöyle diyeyim fazla bir şey yok. Fener'in derneği yok, Galatasaray'ın yok, Beşiktaş'ın yok ama bizim tabii Trabzon her yerde derneğimiz vardır. Yani şampiyonluk şansımız %100'dür yani. Biz zaten artık şampiyon olarak bakıyoruz zaten.
Yani ben tabii %99 görüyorum da sonuçta futboldur bu. Biz çok şey sıkıntılar yaşadık. Yani ben 96'yı hatırlıyorum, 2011 yani onun için aslında bu bir yönde iyi. Yani hiç olmazsa şeyimiz yok. Biraz daha işe ciddi bakarız. Ben olacağımıza inanıyorum. Yani artık bu saatten sonra da bulamadık. Yani o yok. Yani olacağız. Allah'ın izniyle olacağız yani. İkinci bir şık yok bu konuda.
%90 %90'dan da yukarı Trabzonspor'un şampiyonluğu. Bir takım oyunlar oynanıyor masalarda. İnşallah oynanmaz yani. O oyunlardan korkuyoruz.
Yani eğer hakemler bir sıkıntı çıkartmazsa %80 düşünüyorum, yani iyi oynuyoruz. O şekilde.